Beyazlarla başlayıp çok ciddi bir üstünlük elde ediyoruz. Videoyu durdurup hesaplarsanız daha verimli bir çalışma olur. Ve ilk hamlemiz vezir E6 değil, zira şah C7'den sonra bir şey elde edemeyiz. Dönelim. Burada kale E6 dikkat çekiyor. Lakin bu da kafi bir hamle değil. Şah C7'ye kale F6 yaparız. Aldıktan sonra at D5. Güzel bir çatal. Aldığında kalemiz vezire bakıyor. Evvela şah çekip arkasından kaleyi alabiliyoruz. Fakat en nihayetinde geldiğimiz nokta eşitlik. Bir kez daha dönelim ve kazandıran hamleyi yapalım. At D5. Şimdi atla alırsa vezirle yaklaşırız. Vezir E5 çatal ve kaleyi kazanırız. Kalite öndeyiz. At D5'e piyonla karşılık verirse kale E6 şah, şah C7'ye veziri alıp vezir E6 yaklaşırız. Bundan sonra taş bakımından da iyiyiz. Adım adım kazanabiliriz.